Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Vahiy kitabını incelemeye devam ediyoruz. Halen Kutsal Kitabın son kitabı olan Vahiy kitabını inceliyoruz. 19. bölüme geldik. Rabbin izniyle birden 8'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Önce konuğumuz Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, Vahiy kitabının sonuna, ardından Kutsal Kitabın tüm kitaplarının incelemesinin sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
18. bölümü çalışmayı bitirdik. Şimdi 19. bölümü çalışmaya başlayacağız. Bu bölüm hakkında bilgi istiyoruz.
19. bölüm mutluluk ve üzüntüyü karıştırıyor. Peki neden? Evet.
Kime mutluluk, kime üzüntü getirir? <laughs>
<laughs> Evet, bize mutluluk ve üzüntü verir. Neden bizi üzüyor?
Evet.
Çünkü burada insanlığın sonunun geldiğini görüyoruz ve bu en kötü son. Bu garip değil çünkü kutsal yazılar bize hepsinin yüz çevirdiğini söylüyorlar. Birlikte kârsız oldular. İnsandan iyilik beklemiyoruz. İsa'nın haçı bunu kanıtlıyor. Yaşlı adama gelince artık günaha kölelik etmeyelim diye günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın Mesih'le birlikte çarmıha gerildiğini biliriz.
İnsanların günü hakkında ne diyeceksiniz peki?
İnsanların günü, Rabbin insanlara tam kontrolü verdiği gündür ve sonuç kirlilik ve de acımasızlıktır tabii ki. Burada Babil'in yargısını görüyoruz.
Tamam.
Bölüm, Rabbin yolsuzluk ve kirlilikle dolu bu sistemi yok etmesiyle başlıyor. Daha sonra bölümün sonunda canavar, siyasi ve askeri lider bizzat İsa Mesih'e karşı savaş açacaktır. Bölümün başında kiliseye karşı savaş ve bölümün sonunda Mesih'e karşı olan savaş. Kilisenin Mesih'e bir gizemle bağlı olduğunu hatırlıyoruz. Bu büyük bir gizemdir. Ama aynı zamanda da büyük fahişe Babil'in, fahişelerin ve de dünya iğrençliklerinin anasının gizemi olan Kanunsuz bir gizem de vardır tabii ki ve Mesih'in gelini olan gerçek kiliseyle birleşmesinden daha önce tabii bu sistemin yok edilmesi gerekmektedir. Evet.
Tamam.
Yine sahte peygamberle birlikte canavar olan bu yasa tanımaz kişi, Mesih'in hükümdarlığından önce yok edilmelidir.
Hükümdarlığından önce.
Çünkü dediğimiz gibi Mesih'le kilisenin birliğinin sırrı olan büyük bir sır vardır. Başka bir büyük gizem daha vardır. Kuşkusuz Tanrı yolunun sırrı büyüktür. O bedende göründü. Ancak yasa tanımazlığın bir gizemi vardır. Evet, yasa tanımazlığın gizli gücü şu anda bile etkindir. Ama bu gücü şimdilik engelleyen ortadan kaldırılıncaya kadar görevini sürdürecektir. İşte bizi üzen haber, insanın kıyametinin sonu çok kötü olacak. Bu, bize Yuhanna'nın "ben de çok ağladım çünkü kimse layık görülmedi" demesini hatırlatıyor. İhtiyarlardan biri ona burada okuyacağımız ikinci Adem olan Rab İsa Mesih'in var olduğunu söyledi. Bu aynı zamanda şu düşünceyle de bağlantılı. Bu bölüm bir akşam yemeğiyle başlıyor ve başka bir akşam yemeğiyle bitiyor. 19. bölümde göreceğimiz şey budur.
Tamam, teşekkür ederim. Birinci ayetten başlayarak 19. bölümün bazı ayetlerini okumama izin verin. Bundan sonra gökte büyük bir kalabalığın sesini andıran yüksek bir ses işittim. Haleluya diyorlardı. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Çünkü onun yargıları doğru ve adildir. Yeryüzünü fuhuşuyla yozlaştıran büyük fahişeyi yargılayıp kendi kullarının kanının öcünü aldı. İkinci kez Haleluya. Onun dumanı sonsuzlara dek tütecek dediler. 24 ihtiyarla 4 yaratık yere kapanıp amin, haleluya diyerek tahta oturan Tanrı'ya tapındılar. Sonra tahttan bir ses yükseldi. Ey Tanrımızın bütün kulları, küçük büyük ondan korkan hepiniz onu övün. Ardından büyük bir kalabalığın, gürül gürül akan suların, güçlü gök gürlemelerinin sesine benzer sesler işittim. Haleluya diyorlardı. Çünkü her şeye gücü yeten Rab Tanrımız egemenlik sürüyor. Sevinelim, coşalım, onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor. Gelini hazırlandı. Giymesi için ona temiz ve parlak ince keten giysiler verildi. İnce keten kutsalların adil işlerini simgeler. Birinci ayet şöyle diyor. Bundan sonra gökte büyük bir kalabalığın sesini andıran yüksek bir ses işittim. Gökteki büyük kalabalığın kim olduğunu bilmek istiyoruz.
Büyük bir ihtimalle bu büyük kalabalık, büyük belanın şehitleridir. Ya da 6. bölümde söylediği iki yarının, ilk yarının ve ikinci yarının şehitleri. Onların her birine beyaz birer kaftan verilmiştir. Kendileri gibi öldürülecek olan öbür tanrı kullarının ve Kardeşlerinin sayısı tamamlanıncaya kadar kısa bir süre daha beklemeleri istendi. Çünkü bundan sonra eski ahit ve yeni ahitin inananlarını temsil eden 24 ihtiyar ve 4 yaratık var.
Tamam.
Peki, cennette büyük azap şehitlerinden başka kimler var? Görünüşe göre şarkı söyleyenler onlardır. Ve işte bu tema birinci ayette geçmektedir.
Bu iki grup arasında bir ayrım olduğu açık.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Onlar şöyle diyorlardı. Haleluya. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Haleluya. Bu kelimeyle ilk kez bu bölümde karşılaşıyoruz. Bize bu kelimeden bahsedin.
Haleluya kelimesi iki heceden oluşan İbranice bir kelime. Hallelujah, Rabbe övgüler olsun. Ve bu kelimeyi bu bölüm dışında yeni ahitin tamamında okumayız. Vahiy 19'da 4 kez bahsediliyor. Vahiy kitabı ve Mezmurlar kitabı dışında hiçbir yerde bahsedilmiyor. Mezmurlar kitabında 22 defa bahsedilmekte. İlk kez Mezmur 104'te bahsediliyor. Evet, bu bölümün sonunda 35. ayet olabilir. Diyor ki, günahkarlar yeryüzünden yok olsun, Rabbe övgüler olsun.
Tamam.
Günahkarlar tükenince o zaman Hallelujah, Rabbe övgü yükselecek. Mezmurlar kitabında 22 defa bahsedilir ve 22 sayısının çok güzel bir sayı olduğunu söylemek isterim. Çünkü 11 sayısının katı bir ezgidir. 11 sayısı zarafetin, şarkı söylemenin ve övgünün sayısı olarak kabul edilir. Mesela buluşma çadırındaki kandilliğe gittiğimizde kandilliğin bir dalı ve 4 çiçeği, 4 kaliksi olduğunu görürüz. Ve her iki tarafta 3 dal ve her birinde 3 dal. Yani 3 çarpı 6 eşittir 18 ve ortada 4 tane var. Yani toplam 22. Kandillik 22 adet çiçek ve kaliks.
Tamam. Tamam.
Bu bize şarkı söylemeyi ve neşeyi anlatır. Bu yüzden Mezmurlar kitabında Hallelujah birçok kez adı geçmektedir. Fakat işin güzel yanı, bundan ilk kez bahsedilişi, Rabbin kötülere vereceği hükümle bağlantılı. Tanrı'nın sözünü anlamayan insanlar, Rabbin kötülere vereceği hükmün bir Hallelujah gerektirmediğini düşünün. Kelimeyi anlayanlar bilir ki, Hallelujah ancak hükümle ilgili olarak anılabilir. Burada büyük fahişeyi yargılamıştır ve Mezmur 104'e 35'te Hallelujah kötülerin yargısıyla bağlantılı olarak bahsedilir. Tanrı'nın en büyük sorunu kötülüğün var olması, yok edilmemesi. Rab sabırlıdır ama sabrın sonu gelecek.
Teşekkür ederim. Bir rapor izleyip ardından soru alacağız. Haleluya kelimesi iki heceden oluşan İbranice bir kelimedir. Övgü anlamına gelen Halelu ve Tanrı'yı ifade eden Yah'tan oluşur. Yani kelimenin anlamı Rabbe hamdolsun veya Tanrı'ya hamdolsundur. Haleluya kelimesi kutsal kitapta yaklaşık 26 kez geçmekte. Bunların 22'si Eski Ahit'te Mezmurlar kitabında bulunmakta.
Yeni Ahit'te bu bölümde 4 kez yer almaktadır. Haleluya kelimesi kutsal kitapta ilk kez Mezmur 104'te geçmektedir ve hükümle ilgilidir. Burada Vahiy kitabında da durum aynıdır. Bu söz fahişe Babil'in yargılanmasıyla ve Mesih'in saltanatının duyurulmasıyla bağlantılı.
Birinci ayette bundan sonra gökte büyük bir kalabalığın sesini andıran yüksek bir ses işittim. Haleluya diyorlardı. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Böyle okuyoruz. Neden kurtuluşla başlıyor? Yücelik ve güç arasında bir fark var mı?
Buyurun lütfen.
Neden kurtuluşla başlıyor? Çünkü ne yazık ki bu fahişe kurtuluşun kendisine ait olduğunu, kurtuluşu verenin kendisi olduğunu iddia ediyor. Hristiyanlıkta birçok insanın kilisenin kurtuluş aracı olduğunu söylediğini biliyoruz. Onlara şunu söylüyoruz. Hayır sevgili insanlar, kilise kurtuluşun aracı değildir. Tek bir kişiden başkasında kurtuluş yoktur diyoruz. Bunu unutmamalılar.
Doğru.
Elçi Petrus, Elçilerin İşleri 4'e 12'de onun hakkında şunları söylemiştir. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur.
Kurtuluş.
Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur. Elçilerin İşleri 16'da hapishanenin bekçisi, "Efendiler, kurtulmak için ne yapmam gerekir?" diye sordu. Ona, "Rab İsa Mesih'e iman et, sen ve ev halkın kurtulur" dediler.
Sonra kiliseye eklenecekti.
Sonra kiliseye eklenecekti çünkü kilise kurtulanların grubudur.
Doğru.
Rab de her gün yeni kurtulanları topluluğa katıyordu. Bu yüzden cennete ulaşanlar bunun gazap olduğunu biliyorlardı. Kurtuluşun insanın elinde olması sapkınlıktır. Ama kurtuluşu veren yalnızca birdir. Kutsal kitapta kurtuluş kelimesi ilk kez Yaratılış 49'a 18'de geçmektedir.
Ben senin kurtarışını bekliyorum ya Rab.
Ben senin kurtarışını bekliyorum ya Rab. İkinci kez yerinizde durup bekleyin.
Rabbin kurtarışı.
Rab bugün sizi nasıl kurtaracak görün.
Evet.
Böylece Rab kurtarıcıdır. Ey dünyanın dört bucağındakiler, bana dönün, kurtulursunuz. Bu insanlar doğru anlayışa sahip. Yani diyor ki kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür.
Bu fahişe kendi yüceliğini ilan etti. Bu yüzden bir önceki bölümde okuduk. Kendini yücelttiği ölçüde kendi yüceliğini arıyordu, doğru.
Yüceliği çaldı.
O Rabbin ve benim yüceliğimi başkasına vermeyeceğim dediği yüceliği çaldı. Pavlus gibi saygın havarilerse, örneğin 1. Selanikliler 2. bölümde şöyle der. İnsanlardan ne sizden ne başkalarından gelecek övgünün peşinde de değildik biz.
Evet.
Biz insanlardan övgü beklemiyoruz. Rab İsa'nın kendisi şöyle dedi, insanlardan övgü kabul etmiyorum ama istemiyorum demiyor, övgü kabul etmiyorum diyor. İnsanlar ona övgü verseler bile istemez. Beni yücelten biri var, bizzat Tanrı'dır. Bu yüzden sadık kilise ve her sadık kişi, her sadık hizmetçi ve sadık inanlı bir kişi dışında kimseyi yüceltmek istemez. Biri beni Tanrı'yla yarıştırıp bana yücelik verdiğinde bölümün kalanında göreceğimiz gibi Yuhanna meleğin önünde secde ettiğinde melek ona bunu yapmamasını, sadece Tanrı'ya secde etmesini söylüyor. O halde bütün yücelik Tanrı'ya verilmeli. Onura gelince fahişe onurlandığını iddia etti ama aslında aşağılandı. Bakalım ona ne yapmışlar? Gördüğün canavarla 10 boynuz fahişeden nefret edecek. Onu perişan edip çıplak bırakacaklar. Peki onun onuru nerede? Mor ve kırmızı renkte ince keten giysiler giymişti. Onun onuru nerede? Aslında Rabbinin verdiğinden başka onuru yoktur. Umarım beni onurlandıranı ben de onurlandırırım diyen Rabbi her zaman onurlandırırız.
Çünkü kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Çünkü onun yargıları doğru ve adildir. Yeryüzünü fuhuşuyla yozlaştıran büyük fahişeyi yargılayıp kendi kullarının kanının öcünü aldı. Elbette sevgili izleyicilerimize fahişe derken bu dini sistemi kastettiğini bir kez daha hatırlatıyoruz.
Evet.
Bahsedilen fahişe Babil'den bahsediyor ve kullarının döktüğü kanın intikamını ondan aldı. Üçüncü ayetin altını çizmek istiyorum. Yine dediler ki haleluya, onun dumanı sonsuzlara dek tütecek. Gazap meselesi, sonsuz gazap kavramını inkar eden pek çok insan var. Bu konuda ne diyorsunuz?
Aslında sapkınların çoğu acının sonsuzluğunu inkar ediyor. Bu konuda görüş ayrılıkları var. Bazıları hiç acı yaşanmayacağını iddia ediyor, bazıları kısa bir süreliğine yaşanacak diyor ve sonra her şey bitiyor. Ancak herkes yalancı olsa da Tanrı'nın doğruyu söylediği bilinmelidir. Burada da dumanı sonsuza kadar tütecek diyor. Ortada bir ıstırap var.
Tamam.
Bu acı sonsuza kadar sürecek. Daha önce okuduk. Çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara kadar tütecek. Canavara ve heykeline tapıp onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat yüzü görmeyecek. Ama onlar Tanrımızın önünde gece gündüz sonsuza kadar acı çekecekler. Evet, geçmişte Havva'ya kesinlikle ölmeyeceksin diyen yalancı yılanı dinlemeyelim. İnsan öldüğünde şeytan onun için ağlamadı. İnsan aptal olduğu ve yılanı dinlediği gibi. Burada da şeytan Vesvese ve sapkınlıklarla insanlara sonsuz azap diye bir şeyin olmadığını söylüyor. Kişi kendini sonsuz bir acı içinde bulduğunda şeytan ona acımaz, bana inanmak zorunda olmadığınızı aldatanlara söyleyerek alay edecek. Tanrı'ya inanmalıyız. <laughs> Herkes yalancı olsa da Tanrı'nın doğruyu söylediği bilinmelidir. Tanrı doğruyu söyler.
Teşekkür ederim. Bundan sonra 4. ayette 24 ihtiyar ve 4 yaratığa işaret ediyor. 24 ihtiyarla 4 yaratık yere kapanıp amin, haleluya diyerek tahta oturan Tanrı'ya tapındılar. Bu ikinci ve üçüncü görüşüm.
Evet.
Haleluya. Bundan sonra 6. ayette şöyle diyor. Ardından büyük bir kalabalığın, gürül gürül akan suların, güçlü gök gürlemelerinin sesine benzer sesler işittim. Haleluya diyorlardı. Haleluya kelimesinin tekrarı ve 4 grup tarafından anılması, büyük kalabalık ve ardından 24 ihtiyar. Sormak istiyorum, bu tekrardan ne öğrenebiliriz Yusuf kardeş?
Evet. Yani söylediğiniz gibi dört halelüya görüyoruz. Birincisi kurtuluş ve rehabilitasyonun halelüyasıdır.
Evet.
İkincisi doğruluk ve adalet halelüyası. Üçüncüsü ibadet ve saygının halelüyası. Son olarak da İsa Mesih'in hükümdarlığıyla ilgili olan.
Mesih'in hükümdarlığı.
Sonunda Mesih binlerce yıl süren uzun bir sabrın ardından hüküm sürecek. Elçi Rab hakkında şöyle diyor, şimdi Rab yüreklerinizi Tanrı'nın sevgisine ve Mesih'in sabrına yöneltsin. Elçi Yuhanna Vahiy kitabında şöyle diyor, İsa Mesih'e ait biri olarak sıkıntıda, tanrısal egemenlikte ve sabırda ortağınız ve kardeşiniz olan ben Yuhanna, ama sabrı sona erecek.
Tamam. İlerleyen bölümlerde İsa'nın hükümdarlığı hakkında daha detaylı konuşacağız. Ama burada haleluya diyorlar. Kurtarış, yücelik ve güç Tanrımıza özgüdür. Hükümdarlık edecek olan kim? O sadece İsa Mesih mi? Bunun cevabını verebilir misiniz bize?
Yani bu bana Vahiy 11'deki 7. borazanda bahsedilenleri hatırlatmakta. 7. melek borazanını çaldı, gökte yüksek sesler duyuldu. Dünyanın egemenliği Rabbimizin ve Mesih'in oldu. O sonsuzlara dek egemenlik sürecek. Yani Rab kaynaktır ve Mesih uygulayıcıdır.
Tamam.
Ya da şunu söyleyeyim. Tanrı'nın başından beri, bahçeden beri istediği teokratik bir kural.
Tanrı'nın kuralı.
Tanrı'nın insan aracılığıyla yönetimi. Bu yüzden Tanrı Adem'den kendisine teslim olmasını ve bu teslimiyetini ağaçtan yemeyerek ispat etmesini istedi. Böylece her şey Adem'e teslim olacak. Ancak insan Tanrı'ya isyan etti ve yani herkes ona isyan ettiği hükümdarlığında Tanrı'yı temsil eden ikinci Adem geldi. Bu nedenle dünyanın egemenliği Rabbimizin ve Mesih'inin oldu. O sonsuzlara kadar egemenlik sürecek.
Her şeye gücü yeten.
Yani Rab Tanrımız egemenlik sürüyor.
Tanrı, insanoğlu Rab İsa Mesih boyunca egemenlik sürer.
Doğru. Harika.
Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız.
7. ayet şöyle diyor. Sevinelim, coşalım, onu yüceltelim. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor ve gelini hazırlandı. Kuzunun evliliği konusunda fikir sahibi olmamız lazım.
Buyurun Yusuf kardeş.
Ah, bizi sevindiren konu da bu.
Kesinlikle.
Kişi oraya vardığında ve cennetteki bu yüce atmosferi İsa'nın evliliğini veya kuzunun evliliğini hissettiğinde. Birçok noktanın altını çizmek istiyorum. Birincisi, sevinelim, coşalım ve hamd edelim. Çünkü bugün iki nedenden dolayı özeldir. Birinci neden, her şeye gücü yeten Rab Tanrı hüküm sürüyor. Evet, sonunda her şeye gücü yeten Rab Tanrı hüküm sürer. İkincisi, Rab Tanrı'nın hükümdarlığını almış olması ve Mesih'in bir gelin almasıdır. Ne özel bir gün. Sevinelim, coşalım. Onu yüceltelim çünkü kuzunun düğünü başlıyor. Gelini hazırlandı. İsa'nın evliliği diyebilirdi tabii, bu doğru ama kuzunun evliliğini demek, 2000 yıl önce katledilen bu şahsın bunu gelinin bedelini kendi kanıyla ödemek için yaptığını hatırlatmak için söylüyordu. Gelinini kabul etmesi, alması ve onunla sevinmesi gereken bir zaman gelecek. Burada soru şudur: Rab neden bu kadar gecikti? Tabii bugüne kadar kilise henüz tamamlanmamıştır ve de Rab her gün kiliseye kurtulanları ekliyor. Ancak göğe alınma anında bile tabii evlilik hemen gerçekleşmeyecek bir olay, çünkü evlenmeden önce olması gereken şeyler de vardır ve sonra da oluyor. Evet, evlilikten önce Mesih'in yargı kürsüsü önünde duruyoruz ve evliliğin hemen ardından görünüm ve saltanat olacak.
Nedir bunlar? Tamam.
Yani bu üç olayın sırası şöyledir. Bakın, ilk olarak Mesih'in yargı kürsüsü ve ardından Mesih'in evliliği ve son olarak da Mesih'in ortaya çıkışı ve onun hükümdarlığı. Bu üçünden hangisi Mesih'i geciktiriyor? Onu geciktiren bir şey var ki Mesih'in yargı kürsüsü huzuruna çıkmadan şeytanın gökten yeryüzüne atılması gerekiyor. Mesih sevdiklerini yabancıların önünde yargılamadığına göre hafta ortasında şeytan daha ne kadar dışarı atılacak?
Yabancıların önünde, hafta ortasında.
Bu yüzden Mesih'in yargı kürsüsü önündeki duruşumuzun bunu takip edeceğini ve haftanın ikinci yarısında olacağını düşünüyorum.
Tamam. Harika.
Evlilikten önce kilise olduğunu iddia eden büyük fahişenin yargısı gerçekleşmeli.
Tamam.
İsa Mesih gelini iffetli bakireyle birleşemezken, hak iddia eden fahişe kilisesi istediğini yapar. Önce onu yok etmesi gerekiyor. Sonra kuzunun düğünü gelecek. Üçüncü sahne ise görünüş ve saltanattır. Mesih ortaya çıkıp hüküm sürmeden önce iki şey yapmalı. Şeytanın çukura atılması gerekiyor. Ve de canavarla sahte peygamberin diri diri ateş gölüne atılması gerekiyor. Bu bölümün son ayetlerinde okuyacağımız gibi.
Bu sözler gerçekten bizleri sevindiriyor.
Evet, evet, amin.
Gelin hakkında şunları söylüyor. Çünkü kuzunun düğünü başlıyor. Gelini hazırlandı. Giymesi için ona temiz ve parlak ince keten giysiler verildi. İnce keten kutsalların adil işlerini simgeler. Gelin kendisini ve kutsalların adil işlerini hazırladı. İlahi doğrulukla kutsalların sorumluluğuna bağlı olan doğruluk eylemlerini birbirine karıştırmayalım. Bu ikisi arasında karşılaştırma yapmanızı istiyoruz.
Evet, Mesih'e inandığımızdan beri ilahi doğruluğa sahibiz. 1. Korintlilerin sonu bize şöyle diyor. Ama siz Tanrı sayesinde Mesih İsa'dasınız. O bizim için tanrısal bilgelik, doğruluk, kutsallık ve kurtuluş oldu.
Tamam.
Kutsal kılındık. 1. Korintliler 6'da bazılarınız böyleydiniz ama yıkandınız, kutsal kılındınız der. Rab İsa Mesih adıyla ve Tanrımızın ruhu aracılığıyla aklandınız. Tanrı onları akladı. İlahi doğruluk budur. Evet, akladı.
Akladı.
Mesih'e inandığımızdan beri onu aldık. İşte bu nedenle Elçi Yuhanna yargı gününde cesur olabiliriz diyor. Yargı gününü beklemiyorsunuz. Mesih'le birlikte olup olmayacağınızı bilmek konusunda bundan sonra güvenim var.
Çünkü cesaretim var.
Neden? Çünkü onun gibi biz bu dünyadayız. Evet, yargı onun önünde değil. Buna rağmen hala dünyadayız çünkü Mesih'teyiz. Ve Mesih gökte olduğuna göre, çünkü sen öldün ve yaşamın Mesih'le birlikte Tanrı'da saklıdır. Biz de cennetteyiz. İşte bu yüzden ilahi doğruluğun tadını çıkardık. Ama pratik doğruluk da var. Bazen insan ister sağa ister sola aşırı uçlara gider. Bazen eylemlerimizin bizi cennete götürdüğünü iddia eder. Hayır, yaptıklarımız bizi cennete götürmez. Vahiy 14'ten anladığımız gibi onların işleri onları takip eder. Onların işlerini takip eden onlar değildir.
Evet.
Böylece ilahi doğruluğu karşılıksız bir hediye olarak aldık.
Buna layık olamadık.
Tanrı'nın armağanı Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır.
Evet.
Ancak pratikteki doğruluğumuzun ödüllerini alacağız. Mesih'in yargı kürsüsü önünde olacak olan budur işte. Bu nedenle burada önemli bir söz söyleniyor, verildi. Buradaki armağan Mesih'in yargı kürsüsü önünde durmak. Kendi şanımız için yaptığımız işler yakılacak, geriye kalacak olan tek iş, Mesih'in yüceliği için yaptıklarımız. Ve sevgili izleyicime daha önce Babil'in kaliteli keten sattığını söylediğimizi de Hatırlatmak isterim.
Evet.
Doğru işleri satıyordu. Bu tema 18. bölüm 12. ayette bulunur ve onları satar ama bunları bir insandan almayacağız. İnsan kendini aklayamaz tabii. Başkalarını aklamak için daha ne kadar şey var. Ama biz onları Tanrı'dan, meşru doğruluktan alacağız. Onun önünde durduğumuzda doğruluk eylemlerinin ödülü olarak kutsalların doğru eylemlerini alacağız.
Teşekkür ederim. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun.
Sizi de korusun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tanrı sizleri korusun. Sevgili izleyiciler, eğer Mesih'i kabul ettiyseniz her gün Rabbin önünde sadakat ve tanrısallık dolu bir yaşam sürmenizi rica ediyorum. Her gün emin olun. Mesih'i bir kurtarıcı ve sığınak olarak kabul etmediyseniz yaşamınız için ona koşun ve Mesih'i kabul edin. İlahi doğruluğun tadını çıkarın. Yeni bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
عايز أعيش العمر ليك، مش حد تاني، مش يبقى ليا وأقول ده ليك وشعور أناني. عايز أعيش العمر ليك، مش حد تاني، مش يبقى ليا وأقول ده ليك وشعور أناني. ده كفاية ياما سنين مضت، يا من قضت إصرار، بتمنى فيها حاجات غلط، يا ما غلط. ده كفاية ياما سنين مضت، يا من قضت إسراف، بتمنى فيها حاجات غلط، يا ما غلط أهداف. عايز أقدم كله ليك، حتى اللي غالي، مفيش حاجات تغلى عليك أو تشغل بالي. عايز أقدم كله ليك، حتى اللي ومفيش حاجات تغلى عليك أو تشغل بالي.
وتكون يسوع انت الهدف، كله اتحذف إلا كل الحقيقة قمر نشف وأنا كالخزف وياك.
وتكون يسوع انت الهدف، كله اتحذف لك، كله الحقيقة برنا شاف، وأنا كالخزف وياك.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.